Salih'in dünyası bilgisayar oyunlarının hızlı ve parlak ışıkları etrafında dönüyordu. Bir gün annesi ev işlerinde yardım etmesini, babası da küçük kardeşinin ödevine bakmasını istedi. Salih ise her defasında isteksizce iç çekerdi. O anki meşguliyeti ona ebeveynlerinin dileklerinden daha önemli görünüyordu. İsteği yerine getirmekteki ağırlığı ve yavaşlığı, ailesine karşı olan görevlerini ihmal etmesine neden oluyordu. Akşam yemeğinde annesinin sevgiyle hazırladığı yemeği beğenmeyip surat asması annesinin kalbini farkında olmadan incitti. O gece yatağına yattığında Salih derin bir rüyaya daldı. Kendisini zorlu, taşlık bir yolda yürürken buldu. Yokuş yukarı çıkmakta zorlanırken semadan gelen, yankılanan bir ses ona yaklaştı. Bu ses Salih'e ana babaya karşı görevin büyüklüğünü hatırlatıyordu. Ses, Kur'an-ı Kerim'den şu ayetleri okudu. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle. Salih, öf bile deme emrini duyunca gün içindeki her mırıldanması için derin bir pişmanlık duydu. Ses devam etti ve anne babaya nasıl yaklaşılması gerektiğini öğretti. Onlara alçak gönüllülükle merhamet kanatlarını ger ve Rabbim, onlar beni küçükken nasıl terbiye ettilerse şimdi de sen onlara öyle merhamet et de. Rüyasında zorlu yokuşu tırmanmaya devam ederken yolun sonunda parlak, beyaz bir ışık belirdi. Işık hüzmesinin ortasında Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözleri beliriyordu. Önce şu mübarek söz parladı. Anne ve baba cennete en ortadaki kapıdan girmeye vesile olur. Salih, bu kapıyı açmanın anahtarının basit bir isteksizlik göstermemekten geçtiğini anladı. Ardından kalbine en çok dokunan müjde geldi. Cennet annelerin ayakları altındadır. Salih, annesine olan saygısızlığının ve isteksizliğinin ne kadar büyük bir kayıp olduğunu o an kavradı. Annesine hizmet etmenin aslında cennete giden en kısa yolu bulmak demek olduğunu idrak etti. Son olarak Peygamberimize sorulan meşhur soru yankılandı. Ya Resulallah, insanlar arasında iyi davranmama en çok layık olan kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, annen buyurdu. Adam, ondan sonra kimdir diye sordu. Annen buyurdu. Adam tekrar, ondan sonra kim gelir diye sordu. Annen dedi. Adam tekrar, sonra kim gelir diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, baban cevabını buyurması, annelik makamının kutsallığını ve ona hizmet etmenin değerini kalbine nakşetti.
Salih, kalbi pişmanlık ve kararlılıkla dolu olarak uyandı. Güneş çoktan doğmuştu. Yatağından fırlayıp doğruca annesinin yanına koştu. Annesi mutfakta çay hazırlıyordu. Salih, annesinin yanına usulca yaklaştı. Yere eğildi ve büyük bir saygıyla annesinin ayağının üzerine kapanarak ayaklarının altını öptü. Gözleri dolan anne şaşkınlık ve sevgiyle oğluna baktı. "Salih, canım annem, seni çok seviyorum. Benim cennet kapım sensin. Dün seni kırdığım her an için özür dilerim. Artık senin rızanı kazanmak benim en büyük hedefim olacak." Annesi gözyaşları içinde oğluna sarıldı. Salih daha sonra babasına da sevgiyle sarıldı ve ona kahvesini kendi elleriyle yaptı, ayrıca annesine hemen bir hediye de aldı. O günden sonra Salih'in önceliği değişti. Artık ailesi bir şey istediğinde "Hemen yapıyorum" diyerek koşuyordu. Salih, anne babaya iyi davranmanın sadece bir görev değil, aynı zamanda kalbe büyük bir huzur ve bereket getiren en değerli ibadet olduğunu öğrenmişti. Çünkü o, anne babanın rızasını kazanmanın, aynı zamanda Allah'ın rızasını kazanmak demek olduğunu artık biliyordu.